Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgün. Bu videomda size Şubat ayında neler okudum onları göstereceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Sondan başa doğru gidiyorum. Leyla Slimani'nin Başkalarının Ülkesi isimli kitabı. Bu kitabı daha çok seveceğimi ummuştum aslına bakarsanız. Fransız bir kadının Faslı bir askere aşık olup yurdunu terk etmesi ve orada yeni bir hayat kurmasını anlatıyor kitap. Daha doğrusu kurduğu hayattaki yaşadığı bocalamaları okuyoruz biz kitap boyunca. Ee, severek okusam da sanıyorum beklentim daha fazlaydı. Kitabın içerisinde kalmakta yer yer zorlandım. Tekrar tekrar odaklanmam gereken zamanlar oldu. Fakat e, bir kadının, bir insanın e, kültürel farklılıklarda yaşayacağı o iç buhranını, e, sorunları gayet güzel anlattığını söyleyebilirim. Bunun sadece benimle ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü kitabın seveni oldukça fazla. Fakat dediğim gibi benim bir tık beklentimin altında kaldı. Bu da beklentimin yüksek olduğu için olduğunu düşündüğüm bir şey. Bir diğeri Marcus Aurelius'tan Kendime Düşünceler. Stoacı bir imparator biliyorsunuz Aurelius. Ee, okuduğum için mutluyum. Katılmadığım çok yere olsa da üstüne düşündüğüm yerler adına mutluyum aslında. Ee, herkesin okuması gereken bir kitap mı bilmiyorum. Okuma serüveninize göre değişebilecek bir şey bu. Kimi zaman e, belki e, sığ gelebilir, belki işte daha derin bir şeyler arıyor olabilirsiniz ya da çok bunaltıcı gelebilir. Bunu yaş grubu olarak özellikle zihnimde bir yere oturtamadım. Tamamen e, felsefeye olan ilginize, işte hayata dair sorgulamalarınıza ve okuduğunuz geçmiş kitaplara bağlı bir e, zevk vereceğini tahmin ediyorum. Ben dediğim gibi okuduğuma mutluyum. Ayın okuyup çok sevdiğim kitaplarından biri Sabahın Üçü. E, İtalyan bir yazara ait bir eser. E, bir çocuğumuz var, bir hastalıkla baş etmeye çalışıyor bu hastalık. E, aslında e, düzene giriyor fakat son bir test için uykusuz kalması gerekiyor. Bu uykusuz kaldığı süreçte de babasıyla birlikte vakit geçiriyor ve babasıyla kendi geçmişlerini sorguluyorlar. İşte birbirlerinin yarasına aslında başkalarının gözünden ne anlamlara geldiğini, açılımlarını bulmuş oluyorlar. Benim tam olarak sevdiğim işte ailesel küçük travmaların çözümüne, iletişim üzerinden çözülmesine bağlı gayet keyifli bir hikayeydi. Hiçbir Yere Gitmiyorum, Livera'dan çıkan bir öykü kitabı. Bana hediye olarak gönderildi bu kitap. Başak okumuştu ve o çok sevmişti. O çok sevdiği için de biraz daha önceliklendirmek istedim ben bu kitabı ve iyi ki de öyle yapmışım. Geçen aylarda da şeyi okumuştum. Yoldan Çıkanlar isimli kitabını okumuştum Benzersiz Kızıl'ın yazarının. Livera'dan çıkan öykü kitapları bu aralar beni çok tatmin ediyor. Bu hikaye de öyle oldu. Üstelik Bulgaristanlıydı yazarımız, yanlış hatırlamıyorsam. Kuzey Makedonyalıymış yazarımız. E, o e, bölgeye ait okuduğum nadir eserlerden biri ve çok çok sevdim. Muhakkak yazarı takip ederim diye tahmin ediyorum. Çünkü dili bana çok keyif verdi.
Ve öykü sevmeyenleri de uzunluğuyla, yani çok kısa olmayıp biraz daha hikaye akışında kalışıyla da bence öykü sevmeyenlere öykü sevdirecek bir kitap bu. Çoğunuzun okuduğunu tahmin ettiğim bir eser Rüzgarın Gölgesi. Çok akıcıydı bir kere her şeyden önce. Sonu sürprizli denmiş. Ben sürprizli bulmadım. Ee, zaten sürprizli kitaplarla ilgili özel bir zevkim de olmadığını belirtmem gerekir. Ee, yani böyle edebi anlamda çok beklentiye gireceğiniz bir kitaptan çok e, içinde kaybolacağınız bir hikaye gibi değerlendirebilirsiniz bunu. Bu anlamda beklentiyi oldukça karşılıyor. Fakat sanırım e, yine ben bir tık daha yüksektim bu kitaba karşı. Yani e, o kadar çok arkadaşım o kadar güzel anlatmıştı ki, ki haklılar da. E, fakat bu bende biraz daha yüksek bir beklentiye sebep olmuş. Yine de çok keyifle okudum. Tam olarak böyle vaat ettiği gibi içinde kaybolacağınız, sayfaları işte e, merakla e, çevireceğiniz bir kitap olmuş. Bu kitapta hmm, konusunu biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama annesi vefat etmiş bir e, karakterimiz var. E, babasıyla birlikte unutulmuş kitaplar mezarlığına gidip korumak üzere bir kitap seçiyor. Seçtiği kitapla ilgili bir takıntı oluşturuyor sonra ve aslında bir polisiye hikayenin içine düşüyoruz biz. Yazarı araştırıyor. Yazarın sonunun akıbetinin ne olduğunu, neden ortadan kaybolduğuna dair izleri takip ediyor. E, ve sonunda bir şeye varıyoruz elbette ki. E, sanki böyle hani cinayeti değil de e, başka bir hikayenin peşini kovalayan e, dediğim gibi bir polisiye eser gibi de değerlendirebilirim ben bu kitabı. Narsist birinden nasıl kurtulursunuz? Tam olarak isminin hakkını veren bir kitap. Eğer narsist biriyle yaşıyorsanız, anne, baba, partner, bir yakınınız, böyle biriyle ilgili bir mağduriyet oluştuysa bu kısır döngüden nasıl çıkabileceğinizi anlatan, oldukça destekleyici ve şefkatli bir dili olan bir eser. Tam olarak aslında rehber niteliğinde bir kitap. Fakat narsizmle ilgili genel bir fikir sahibi olmak istiyorsanız, biraz daha psikolojik detaylarını, analizlerini okumak istiyorsanız da öneremeyeceğim bir kitap. Bu ay narsizmle ilgili ben bir kitap daha okudum. Yani Şubat ayında bir kitap daha okudum. E, ismi de İçimizdeki Narsist'ti. Yanlış hatırlamıyorsam kapağını muhakkak bu, buraya bir yere koyarım. Şule Öncü'nün kitabı, ben Kindle üzerinden okudum. Eğer bir genel bakış e, edinmek istiyorsanız, kendi içinizdeki narsistik özelliklerle tanışmak istiyorsanız ve aslında narsizmin tamamen bir hastalık değil de bir spektrum bozukluğu olduğu ile ilgili fikir sahibi olmak ve daha derinlemesine incelemeler, hayata farklı bakış açılarından yaklaşarak narsizmin ne gibi bir yerde ne gibi yansımaları olduğunu okumak istiyorsanız ben o kitabı çok daha fazla öneririm açıkçası.
Vatan Millet Samatya. Bu ay sanıyorum beklentimin altındaki kalan <laughs> kitaplar biraz fazla olmuş. Ben Seray Şahiner'i çok seviyorum. Ve yazdığı çoğu kitabı da çıkar çıkmaz okuyorum. Vatan Millet Samatya da bu şekilde aynı hisle, aynı heyecanla okuduğum bir kitap oldu. Öncelikle dilini çok özlemiştim ve vakit geçiriyor olmak bana çok iyi geldi. Burada da iki karakter üzerinden anlatılan aslında bir aile hikayesi. Annemizin tavırlarını ya da işte o annelik halini nasıl miras aldığımız, aynı anlamda ya da karşıt anlamda nasıl miras aldığımızın hikayesi. Sosyokültürel seviyesi düşük insanların ne gibi sorunlarla baş ettiğini, yani aslında hepimizin ne gibi sorunlarla baş ettiğini, cehaletin bir insanın hayatına nelere sebep olduğunu çok samimi bir yerden anlatıyor Seray Hanım. Fakat sanıyorum ben yazarın seçtiği hikayelerde benzer bir yan görmekten biraz sıkıldım. Yani ondan farklı bir hikaye okumayı çok isterim. Bu tabii ki yazarın tercihi ve bu şekilde devam ederse de ben okeyim, okumaya devam edeceğim. Ama farklı bir yönünü görmekle ilgili bir heyecan taşıyorum. Öyle olmasını tercih ederdim ama bunu da gayet severek, keyifle okudum. Sadece tekrarlayan yönleri yer yer beni biraz sıktı. Bir de bir takım yerlerde e, travmatize olmaya çok böyle yakındım. E, okumakta çok güçlük çektiğim, ya ben bu kitaba devam edemeyeceğim acaba diye sorguladığım yerleri de oldu maalesef. Kitabın başlarındaydı. Allah'tan aynı yoğun e, travmatik tempoyla devam etmedi. E, keyifliydi. Sylvia Plath'ten Sırça Fanus. Bu kitabı paylaştığım zaman bir takipçim o kadar sevmeyeceğini düşünüyorum yazmıştı. E, beni de iyi takip ettiğini bildiğim biri. Okuma zevkime hakim, okuma çizgime hakim. O yüzden aslında biraz endişelendim. Daha şöyle de bir durum oldu. Kitabın başlarında hakikaten ben sevmeyeceğim galiba diye düşündüm. Fakat sonra yazarın tabii ki kendi yaşamıyla çok bağlantılı bir kitap olması ve sonlara doğru karakterimizin hastanede geçirdiği, işte o hayatla ölüm arasında zihin bulanıklığının olduğu yerlere geldiğim zaman neden sevdiğimi ya da işte hani kitabın neden bu kadar sevildiğini anladığım bir noktaya varmış oldum. Severek okudum ama ilk yarı ve ikinci yarı diye ayırıyorum kendi zihnimde açıkçası. Yürümenin felsefesini de yine birçoğunuz okumuştur diye tahmin ediyorum. Ben de gayet keyifle okudum. İnsanı yürümeye teşvik eden bir yanı var bunun. Çünkü meditatif özellikleri üzerinde çok duruyor. Bu arada yürümek yerine işte resim yapmak, müzik dinlemek, örgü örmek gibi şeyler koyarak da okunabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir anın içerisinde olmanın, o ana kendini teslim etmenin vurgusu yapılıyor. Bu anlamda dediğim gibi birçok hobi ya da birçok dinlendirici an ya da sadece meditasyonun kendisi bile konarak okunabilir diye tahmin ediyorum. E, fakat ben okurken bilmiyorum daha önce bahsettim mi, muhtemelen bahsetmişimdir. Storytel'de İbrahim Selim'in sesiyle dinlemiştim ilk etapta. Ve okurken sanki hep onun sesiyle okudum. E, bu da keyifliydi benim için ve farklı bir deneyimdi. Yangında kaybettiklerimiz, içinde tekinsiz öykülerin olduğu, biraz böyle Ya ne oluyor ya, ne kadar farklı ve değişik bir yerden anlatmayı seçmiş bu öyküyü dediğiniz ve sürekli dediğiniz bir öykü kitabı. Öykü sevmeyenlere öyküyü sevdirir mi? Bence pek sevdirmez ama kesinlikle heyecanlı ve merak dolu olduğunu söyleyebilirim. Benim açımdan tek sıkıntısı sonlarının biraz havada kalıyor olmasıydı e, öykülerin. E, yine herkes kadar beğendiğimi düşünmediğim bir kitap. E, bu konuda aslında beklentim de çok yüksek değildi. Bu biraz daha objektif bir yorum olabilir. E, yine de farklı bir yönünü e, deneyimlemek için öykülerin, hikayelerin önerebilirim diye düşünüyorum. İlk okuduğum kitap Cenaze Evi, Şenlik Evi. Zeynep Hanım'dı yanlış hatırlamıyorsam, e, zamanında bana bir mail atmıştı. Mail listesinin sonuna da beş tane öneri kitap koymuştu. Ben içlerinden bir kısmını seçip okudum ama bunu daha sonraya bırakmıştım. Sonra bu kitap stokta bulunmadı ve uzun süre çok büyük merakta kaldım. Sonra hatta Melikşah da okuyup çok sevdi. Benim merakım daha da arttı. Derken buldum ve hemen gelir gelmez okudum. İyi ki de okudum. Çizgi romanlar içerisinde okuduğum en edebi kitap bu oldu bence. Tam olarak alt başlıkta yazdığı gibi bir aile trajikomedisi. Farklı bir mizah anlayışı var yazarımızın, çizerimizin aynı zamanda. Bir cinsel kimlik arayışını anlatıyor. Baba kız hikayesi üzerinden iki taraflı olarak. Bazı noktalarda suç unsuru taşıyor mu ve ben bununla empati kurmak istemiyorum dediğim noktalar oldu. O konular benim için biraz havada kaldı. Orada biraz rahatsız oldum açıkçası ama oradan sıyırıp konuştuğum zaman, yani kişinin arayışı üzerinden değerlendirdiğim zaman okumaktan keyif aldım ve empati kurmaya çoğumuzun da ihtiyacı olan bir roman olduğunu düşünüyorum. Çok içsel, çok ıı, değişik, çok samimi. Gerçekten hani insanın kendine bile bu kadar samimi olamayacağı kadar açık bir dili var ve mizahi olması da beni ayrı etkiledi. Bunu çok çok sevdim. Eğer çizgi roman okumaktan hoşlanıyorsanız ilk kitabınız bu olmasın bence, eğer hani çizgi romanı okumadıysanız uzun sürelerdir. E, fakat bir yerinde yer verin isterim. Bu ay okuduğum kitaplar böyle. Biri Kindle olmak üzere on iki tane kitap okumuşum. Keyifli de geçti benim serüvenim. Mart ayı bu kadar e, iyi geçmiyor aslına bakarsanız. Ümidim Nisan'da. Nisan'da hatta çok uzun zamandır beklettiğim birkaç kitap da koymak istiyorum. Muhtemelen yakında onun videosu da gelecektir. Umarım keyifle izlediniz. Eğer beni sevdiyseniz e, kanala abone olmayı, videoyu sevdiyseniz de beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.